Arkadaşlar merhaba. Şimdi size XCMONEY'i tanıtacağım. Bu site size 200 dolar ortalama para kazandıracak. Bunu anlatacağım. Sadece yapmanız gereken siteye linkten abone olun veya siteden abone olun. Sırasını anlatacağım şimdi. Abone olduktan sonra şu 600 dolar yerinde Sign in yazacak. Oradan abone olabilirsiniz. Sonra geldiğiniz nokta Watching ASD. Burada bu doğrulama kodlarını yazıyoruz. Onayladıktan sonra üstte 21 cent ekliyor. Biraz evet zaman alıyor. Ama 200 doları tamamladıktan sonra çekim talebi yapıyorsunuz. Fakat şurada da gözüktüğü gibi ben de şu anda 15 kişi var. Bu 40 kişi olacak. 40 kişi olduktan sonra şurada Cash Withdrawal var. Withdrawal'a bastığınızda şu anda bende çıkmaz, talep oluşturdum diye 222 dolardayken. Yani siz gene meblağı yüksek yapın, yüksekte talep edin. Benden size tavsiye. Çünkü ilk başta alacağınız para bu olur. Bunu da ben Paribu hesabından tanımlama yaptım. Onu da zaten üstte direkt sekmeler oluyor. Şu şekilde öyle anlatayım. Şu home, orada örnek veriyorum. Papara, Paribu vesaire veya BTC ile çekebiliyorsunuz. Ben Paribu'dan yaptım bu işlemi. Paribu'da cüzdan kısmına gelin. BTC'ye tıklayın. Bu BTC yatırma adresini kopyalayıp oraya yapıştırıyorsunuz. Başka bir işlem kalmıyor. Ondan sonra zaten 40 kişi üyeyi tamamladıktan sonra hesabınıza yatıyor. 40 kişi üye davetinizde buradan gelin, User Arena'ya tıklayın. Burada kopyala butonu var. Şu sizin ID'niz, referansınız. Buradan referansınızı giriyorsunuz. Kişileri davet ediyorsunuz. 40 kişi olduğunda Bitcoin hesabınıza bu eklenecektir. Bu kadar. İyi günler.